قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم قرأوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية صدق الله العظيم، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل ينزل ليلة النصف من شعبان إلى السماء الدنيا فيغفر لأكثر من عدد الشعر غنم, غنم الكلب صدق رسول الله فيما قال أو كما قال محترم Müslümanlar, 11 Eylül Sultanı Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düştü. Yarın Ramazan'ın muslusu olan Berat Gecesi'ni idrak edeceğiz. Cenab-ı Hak bu gece hürmetine aziz milletimize ve ümmeti Muhammed'e hayır ve bereket ihsan eylesin. Berat gecemiz mübarek olsun. Aziz müminler yine böyle bir gece vakti Hz. Ayşe Validemiz uyanmış. Resul-i Ekrem'in yanında göremeyince dışarı çıkıp aramaya koyulmuştu. Nihayetinde onu Baki mezarlığında başını göğe kaldırmış, dua eder vaziyette bulmuştu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem Hazreti Ayşe'nin merakını gidermek hem de Allah'ın rahmetinin bu gece ne kadar geniş olduğunu anlatmak için şöyle buyurmuştu. Şaban ayının yarısına denk gelen bu gece Allah dünya semasında rahmetiyle tecelli eder ve kâr kabilesinin koyunlarının yünlerinden daha fazla sayıda insanı affeder. Kıymetli Müslümanlar, Hidayet Rehberimiz Kur'an-ı Kerim'de ebedi kurtuluş beratını alanların ahiretteki durumu şöyle anlatılır. İşte o vakit kitabı sağ tarafından verilen kimse der ki, alın kitabımı okuyun. Doğrusu ben hesabımla karşılaşacağımı zaten biliyorum. Artık o, hoşnut olacağı bir hayat içindedir. Yüce bir cennettedir. Bu ayeti kelimeden öğreniyoruz ki, Allah'ın rızasını kazanıp cennetine kavuşmak, dünyadayken ahiret için hazırlık yapmakla, iman, ibadet ve istikamet üzere hayat sürmekle mümkündür. Cenabı Hakk'ın bize lütfettiği bu özel fırsat ve bereket ayları, geçmişin muhasebesini ve geleceğin planlamasını yapacağımız tefekkür vakitleridir nefsimizin bitmek bilmeyen isteklerine göre değil, Rabbimizin rızası doğrultusunda yaşamaya azmedeceğimiz karar vakitleridir. Hata ve günahlarımızdan tevbe edip, Rabbimizin af ve marifetine sığınacağımız dua ve niyaz vakitleridir. Nitekim Allah Resulü bize şu tavsiyede bulunmaktadır. Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman gecesinde ibadete kalkın gündüzün de tutun. Çünkü o gece güneş batınca Allah Teala dünyaya rahmet nazarıyla bakar ve fecir oluncaya kadar şöyle buyurur. Benden af dileyen yok mu? Onu bağışlayayım. Benden rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Sıkıntıya uğrayan yok mu? Ona afiyet vereyim. Değerli müminler, hutmemin sonunda önemli bir hususu tekrar hatırlatmak istiyorum. Sargın hastalıkla mücadelemiz devam ediyor. Tedbirlere riayet konusunda bugüne kadar gösterdiğimiz hassasiyeti bundan sonra aynı ciddiyetle devam ettirelim. Yüce Rabbimiz en kısa zamanda sargın hastalıktan kurtulmayı bizlere nasip edesin.